Arkadaşlar merhaba. Bugün aklımızdaki kişiyle ilgili engeller ortadan kalkacak mı? Karşımızdaki kişi eyleme geçecek mi? Nasıl bir süreç var önümüzde? Kartlara bir soralım bakalım. Bütünün hayrına olması niyetiyle açıyorum kartlarımı. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu ne zaman dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir genel açılım olacak. O yüzden buradan duyacağınız bir kelime ya da bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Bakalım karşı tarafın şu anki ruh hali ne durumda? Engelleri ortadan kaldıracak mı? Bakalım bir eylem yapma planı içerisinde mi diyelim arkadaşlar. Şimdi onun için kartları seçeceğim. Size de seçeceğim yine kartlar. İki tane gelmek istedi bakalım. Tamam, 10 tane size, 10 tane de karşı taraf için. Eril dişil fark etmiyor arkadaşlar. Bu karşı taraf hakkınızdaki kişiyle ilgili, bu tarafta sizinle ilgili, sizin sürecinizle ilgili diyebilirim kartlara. Bakalım. Tamam. Şimdi Katina'dan da seçelim kartlarımızı. Şöyle sizin önünüzde seçeyim. Aklımızdaki kişinin süreci nasıl ilerliyor, bizimle ilgili bize bir adım atmak istiyor mu? Engeller ortadan kalkacak mı? Şimdi size de seçelim bakalım sizin içinde bulunduğunuz durum, vaziyet nedir? 6. Bu da gelmek istedi. Gelsin bakalım. Arkadaşlar hem kartları seçip hem bir şeyler konuşmak istiyorum aslında. Burada şimdi benim hani hem erkek hem bayan dinleyicilerim, izleyicilerim var. Ben hem kendi asıl mesleğim turizm benim. Bununla ilgili zaten sürekli insanlarla erkek bayan ayırmadan iletişim halindeyim. Ve aynı şekilde %60 bayanla görüşüyorsam %40 da danışanlarımın hani erkek. Ama bazı arkadaşlar sanıyorum hani böyle burada da burayı bir çöp çatan sitesi olarak görüyorlar. Buradan da hani bana yapılmasına alışkınım ben böyle durumlara ama bazen buradaki arkadaşlarıma da yani benim danışmanlık verdiğim arkadaşlarım oluyor. Altta bana yorumlar yazıyorlar mesela. Bununla ilgili de sıkıntılı oluyor. O kadar hani böyle zavallı hareketlere gerek yok arkadaşlar. Yani özellikle beni dinleyen erkek tarafı varsa böyle hani böyle konular için sadece beni dinliyorsa yani bununla da ilgili nasıl diyeyim?
Yani burası bir çöp çatan sitesi değil arkadaşlar. Aynı zamanda yani çöp çatan sitesi bulmak istiyorsanız, bir bayan arkadaş ya da bir hani erkek arkadaş bulmak istiyorsanız hani Google'a yazarsınız çöp çatan sitesi diye, bir sürü orada arkadaşlık siteleri var. Hani <laughs> orayla da görüşebilirsiniz. Yani orada bulabilirsiniz aradığınızı. Bazen hani çok nasıl diyeyim, benim için bu problem değil. Ben hani böyle konulara çok alışkınım ama yani böyle hani bu hareketleri ne bileyim çok 21. yüzyıla gelmişiz artık, hani çok vizyonsuz <laughs> olarak görüyorum. Sanıyorum benim yaşımla da ilgili biraz insanlar sanıyorum hani beni dinleyenler daha yaşımı çok küçük zannediyor ses tonumdan ötürü belki. Burada ben hani medeni durumumu bahsetmiyorum ama ben burada sonuçta sizler adına açılım yapıyorum. Kendi ilişki hayatım ya da durumumla ilgili açılım yapmıyorum. Buradan da söyleyeyim aslında ben 10 yıllık evliyim ve 6 yaşında bir kızım var. Ses tonumdan evet biraz daha genç görünüyorum arkadaşlar ama ben bunu da bahsetmek istedim. Çok özür diliyorum. Yani böyle bir konuya da değindiğim için bazı ama hani sanıyorum bazen de böyle bir şeyleri konuşmamız gerekiyor karşı, yani bazı insanların herhalde anlaması için diyeyim. Şimdi arkadaşlar karşı taraf için açıyorum bakalım kartlarımı. Ne duymamız ne bilmemiz gerekiyor. Şimdi Osho'dan başlayalım. Arkadaşlar karşı taraf artık belki şu aranızda iletişimsizlik hakimse, iletişimsizlik varsa biraz böyle endişelendiği, sizi kaybetmekten korktuğu bir dönem içerisinde olabilir. Ama diyor ki hani bir karşıma bir fırsat çıksa da tekrardan böyle hani bir yeni bir sürece girsek diye sizi bekliyor aslında, beklemiş diyebilirim. Ama bazen de hani bu konularla ilgili kendi kendine de size de öfkelendiği bir ruh halinde de olabilir arkadaşlar. Hani sizinle görüşmediği, şu iletişimi olmadığı dönemde bazen kendi kendine böyle sinirleniyor, öfkeleniyor hem kendine hem size karşı diyebilirim. Aynı zamanda da yani bir mucize olsun da diyor hani bu iletişimi, çünkü o da gururundan, belki siz de gururunuzdan bu iletişimi kuramıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir umudu var ama hala sizinle ilgili umudunu kaybetmemiş bir dönemde diyebilirim arkadaşlar. Size aslında nasıl diyeyim, belki bazı şeyleri tam konuşamamış, bazı şeyleri tam size açıklayamıyor olabilir hayatıyla ilgili. Belki siz de onu hani samimi bulamamış olabilirsiniz bazı konularınızla ilgili. Ama o şu an sanıyorum arada iletişiminiz yoksa bakın bu dönemde böyle kendini kötü hissettiği, sizin aslında sevginize, şefkatinize ihtiyacı olduğu bir ruh halinde karşı taraf diyebilirim arkadaşlar. Mutlu olduğunuz zamanları, görüştüğünüz, konuştuğunuz zamanları düşünüyor aslında. Çünkü birbirinize yani hep sizinle ilgili aslında olumlu bir şeyler düşünüyor ama diyor ki sanıyorum bu konularda biraz tecrübesiz olan ben miydim acaba diyor. Yani kendi kendine de bunu sorguladığı bir dönem içerisinde olabilir arkadaşlar karşı taraf diyebilirim.
Biraz da böyle gururundan sanıyorum, yani siz mi ilk adım atacaksınız ya da o mu ilk adımı atacak? Bununla da ilgili böyle şey yapmak istiyor. Yani gururuna nasıl diyeyim, adım atmak istiyor size karşı ama gururu buna engel oluyor olabilir. Yani bakalım bir güç savaşı varsa aranızda, eğer bu ilişkide bir güç savaşı içerisindeyseniz arkadaşlar, yani o adımı siz mi atacaksınız ya da o adımı o mu atacak? Bununla ilgili kendi kendine içinde bir çatışma yaşadığı bir dönemde olabilir. Aynı zamanda ama sizi sosyal medyanızdan takip ediyor olabilir. Sizinle ilgili belki arkadaş çevreniz varsa onlardan sizinle ilgili haberler alıyor olabilir. Yani şu an ne yaptınız, ne ettiniz biraz aslında biliyor olabilir karşı taraf. Bununla ilgili böyle bir dolaylı yoldan belki size bir adım atacak olabilir arkadaşlar. Yani belki mesela aynı işi yapıyor olabilirsiniz ya da yakınlarda, yani birlikte ya beraber bir iş yapıyor olabilirsiniz ya da bir arkadaş ortamınız varsa hani size böyle dolaylı yoldan ya biriyle bir haber gönderecek olabilir ya da ufaktan böyle halinizi hatırınızı soracak. Yani böyle bir konusu var arkadaşlar. Çünkü artık sizin yokluğunuzda, bu görüşmediğiniz dönemlerde, bu iletişimsizlik dönemlerinizde sanıyorum sizin kıymetini bizi biraz anlamış. Size karşı adım atması aslında gerektiğini kendisi olduğunu biliyor ama da bir de güç savaşına düşmüş kendi içerisinde diyebilirim arkadaşlar. Ama eli kulağında sanki böyle ya haber atıyor, yani bir haber göndermek istiyor size ama bir yandan da bir tarafı da sizden haber bekliyor diyebilirim arkadaşlar. Bakalım. Ay siz de beni dinleyen taraf ya da karşı taraf arkadaşlar su burcu biri olabilir. Ya hayatınızdaki kişi su burcu olabilir ya da siz su burcu olabilirsiniz. Ama sanıyorum biraz karşı taraf duygularını nasıl diyeyim size göstermekten ziyade mantığıyla hareket ettiği bir dönemde, biraz duygularını bastırmaya çalıştığı bir dönemde diyebilirim arkadaşlar sizinle ilgili. Yani sizi aslında içten içe bakın bekliyor, düşünüyor. Hem bir adım atma isteği var ama bir yandan da duygularına hakim olmak istiyor. Çünkü bu güç savaşı varsa eğer aranızda bunu o kazanmak istiyor. Yani sanıyorum aranızda böyle bir iletişimsizlik varsa belki siz de ona yazmak istiyorsunuz. O da size yazmak istiyor ama arada da böyle sen mi ben mi dediği böyle çarpıştığı, kendi duygularıyla ve mantığı arasında çarpıştığı, çatıştığı bir dönem içerisinde diyebilirim karşı taraf arkadaşlar. Evet. Yani aslında bakın aranızdaki bazı şeyler aniden gelişmiş, hiç beklemediğiniz bir zamanda, aslında çok da büyük bir konu yokmuş belki aranızda ama birden böyle bir tersiniz tutmuş birbirinize karşı. Ya o size karşı ya siz ona karşı. Yani ani gelişmiş bu aranızda. Bir şeyler aslında çok düzgün giderken arkadaşlar yani mutluymuşsunuz, geçmişte mutluymuşsunuz, çok güzel zamanlarınız geçmiş. Bu ilişki aslında ciddiye bağlanmış ya da bağlanıyormuş diyebilirim ya da bir adım varmış yani artık bu ilişkinin tamamlanması için evliliğe ya da ailelerin duyması için arkadaşlar. Ama bununla ilgili ani bir aranızda bir çatışma, bir sürtüşme, bir inatlaşma, bir fikir ayrılığı çıkmış olabilir arkadaşlar. Bakalım.
Evet, siz ama çok kendini eksik hissettiği, yalnız hissettiği bir dönem geçiriyor karşı taraf. Demek ki diyor hani beni o kadar da sevmiyormuş mu acaba? Nasıl bu kadar zaman soktu araya? Beni hiç arayıp sormadı ya da o sizi arayıp sormadıysa arkadaşlar, yani bununla ilgili bir eksiklik, bir yalnızlık, onun hayatında siz yoksanız bununla ilgili böyle kendini eksik, yalnız kaldığını düşündüğü bir dönem içerisinde. Aynı zamanda şöyle bir yine bir yani senaryo, başka bir senaryoda şöyle diyebilirim. Arkadaşlar maddi bir sıkıntısı olabilir karşı tarafın çözmeye çalıştığı. Bazı konularda belki yetersiz buluyor kendini size karşı bir adım atmada ya da bu ilişkinin ilerlemesi için olabilir arkadaşlar. Yani mesela evlenme arifesinde olabilirsiniz. Karşı taraf maddi bir hani sizin beklediğiniz kadar belki güçlü değildir ya da kendini bu konuda güçsüz hissediyordur size karşı. Ama bunu size gelip de söyleyememiş de olabilir. Yani siz ondan samimiyet beklemişsiniz aslında. Ama belki size çekindiği, utandığı için ya da yani bu konularını çok açamamış arkadaşlar bazı konularını. Ama bu kişinin sanıyorum yani bu da başka bir senaryo, maddi bir problemi olmuş olabilir. Belki konu o yüzden de hani buraya kadar gelmiş olabilir. Aranızda ani bir ayrılık ya da ani bir böyle kopma, bir iletişimsizlik dönemi geçiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir yol belirleme arifesinde aslında kendiyle ilgili. Biraz bu ilişkiyle ilgili nasıl diyeyim? Bu ilişkiyle ilgili biraz kontrolü kaybettiğini düşündüğü bir dönem geçiriyor karşı taraf sizinle ilgili. Sanıyorum sizi biraz kontrol etme isteği olabilir. Yani bu ilişkiyi o yönetmek istiyor olabilir. Yani bu ilişkinin araba koltuğunda arkadaşlar ben olmalıyım diyor karşı taraf. Benim sözüm geçecek. Eğer bu bir erilse arkadaşlar karşı taraf, ama illaki eril diye demeyelim. Karşı taraf hep kontrol bende olsun, benim dediklerim olsun, benim isteklerime göre yönelsin. Bu ilişki oraya doğru gitsin istiyor. Belki böyle bir fikir ayrılığına düştünüz. Biraz karşı taraf arkadaşlar sabit fikirli bir enerjide diyebilirim. Bir tane eksik mi çekmişim kartları? Bakalım bir tane daha buradan çekelim kartlardan. Ben 10 saymıştım. 9 bakalım. En son üstteki kartı çekmek istedim. Evet. O yüzden de arkadaşlar mantıksal olarak aranızda bir sıkıntı geçmiş. Yani bakın duyguları var size karşı. Sizin de ona duygularınız var ama mantıksal orada çatıştığınız bir fikir ayrılığına düşmüşsünüz. Bu kişi ya kendi hayatında bir konu hakkında eksiklik hissediyor size karşı, tam bunu söyleyemiyor. Bu bir para konusu olabilir ya da aileyle ilgili mesela size açıklayamadığı bir durumu da olabilir. Ya da bununla ilgili işin içinden çıkamadıysa, böyle bir konusu varsa arkadaşlar. O yüzden böyle bir fikir ayrılığı ya da çatışma yaşamış olabilirsiniz. Ama duygularını bastırmaya çalıştığı bir dönemde. Bakalım Katina'ya da devam edelim.
Karşınızdaki kişi arkadaşlar aslında bakın iyi bir aile babası olabilecek, iyi bir yani eş olabilecek bir adam. Yani siz de diyorsunuz ki hani köklü bir şey olsun bizim hayatımızda artık. Yani o da iyileştiği bir dönem içerisine girmiş aslında. Biraz da kendi kendine içsel muhakeme yaptığı bir dönem içerisine girmiş arkadaşlar. Ama bu konuların anahtarı biraz karşı tarafta gibi. Yani sizden ziyade bu konuları çözmesi gereken karşı taraf gibi. Çünkü buradaki özellikle kadın enerjisi daha böyle bekleyen, vefakar, cefakar taraf gibi. Yani biraz daha aslında o da sizin farkınıza varmış. Yani demek ki ne kadar benim için vefa göstermiş ya da ne kadar benim için direnmiş, mücadele etmiş, belki de bunu ben anlayamadım mı acaba dediği bir dönem geçiriyor sanki karşı taraf. Ama bakın aranızda bu iletişimsizliği ya da bu konuları çözecek kişi karşı taraf arkadaşlar. Ama hala size sadık. Eğer aranızda böyle bir güven problemi yaşadıysanız arkadaşlar, beni dinleyen kim hani benim kartlarımla ya da konuştuklarımla rezone olduysa karşı taraf arkadaşlar size sadık. Bunu bilmenizi istiyorum. Yani siz onu ama sanki böyle dışarıdan daha böyle zevkine sefasına düşkün, daha böyle çapkın buluyor olabilirsiniz. Ama arkadaş çevresi böyle bir insan da olabilir. Yani nasıl diyeyim? Arkadaşları olabilir. Bu biraz uçarı bir karakter olabilir. Sizin daha böyle size göre daha enerjik ya da dışarıda gezmeyi, tozmayı seven bir kişilik de olabilir arkadaşlar. Yani etrafında bir arkadaş figürleri de olabilir karşınızdaki kişinin. Ama size bakın sadakati devam ediyor bu kişinin diyebilirim aynı zamanda. Bakın bir özür, bir teklif, bir yeniden bir adımla gelmek istiyor size. Evet, karşılıklı bir görüşme görüyorum arkadaşlar ki sizinle karşılıklı olarak sizin artık karşınıza geçecek bu kişi. Yeniden bakın bu çok güzel kartlar çıkmış aslında. Karşınıza geçecek, yani yüz yüze bir görüşme gerçekleştireceksiniz. İnşallah da böyle olur. Karşı taraf bir özür dileme ya da bir hediyeyle gelme peşinde diyebilirim. Ama siz de ondan hep böyle bir hainlik bekliyor gibisiniz. Çünkü bazen belki bu kişi, karşınızdaki kişi biraz böyle zaman zaman sabırsız, tutarsız enerjiler göstermiş olabilir arkadaşlar size karşı. Belki zaman zaman nasıl diyeyim? Yani bir gitmiş gelmiş, bazen kafası karışmış, belki hayatıyla ilgili uğraştığı bazı konular var, geçmişiyle ilgili, yani bir üçüncü kişi olabilir arada. Belki bu konularla ilgili kafasının içinde problemleri olduğu için bazı konuları çözmeye çalışıyor arkadaşlar. Ama tekrardan sizin karşınıza çıkmayı planladığı bir dönem içerisine giriyor yavaş yavaş. Yeniden ya bir sizle özür dileyecek arkadaşlar karşınıza çıkıp, ya bir hediyeyle gelecek size. Ama karşılıklı bir görüşme, bir yüzleşme görüyorum bu ilişki için. Bakalım şimdi sizin tarafınıza bakacağım. Sonra da gelecek için kartlar seçeceğim arkadaşlar. Bakalım. Yani karşı taraf bu dönemde biraz sizin değerinizi artık anlamış. Sanıyorum yeni bir yola çıkma arifesinde sizinle ilgili. Çünkü kendi kendini sorguladığı bir döneme geçmiş ve sizin artık belki Umudunuzu kestiğiniz bir dönemde de olabilirsiniz şu an beni dinleyen arkadaşlar. Ama bir mucize sakın sanıyorum, bir mucize bekleyen varsa yani bu yakında yola çıkmış geliyor arkadaşlar. Bu kişi belki beklemediğiniz bir zamanda karşınıza da çıkacak olabilir. Bakalım şimdi sizin enerjiler ne durumda? Siz de kendi kendine içsel bir çatışma yaşadığınız bir dönemdesiniz. Aslında böyle biraz boşluğa düşmüşsünüz. Hangi yönü seçeceğinize çok da karar veremediğiniz, aslında bazen yeni bir yol seçmeye gitme taraftarsınız ama bazen de diyorsunuz ki hani benim hep ama kalbim bu tarafta, bu tarafta değil de bu tarafta. Yani ben onu bekliyor. Bir tarafınız hep bu karşınızdaki, aklınızdaki kişiyi bekliyor arkadaşlar. Yani geçmişi çünkü bırakamıyorsunuz. Geçmişte çok fedakarlık yapmış olabilirsiniz bu işler. Yani bu kişiyle ilgili bazı fedakarlıklar almış olabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki o benim bu ona karşı yani merhametimi, sevgimi kötüye kullandı ya da bunu anlayamadı. Benim onu ne kadar sevdiğimi, gerçekte sevdiğimi, onu nasıl değer verdiğimi karşımdaki kişi, aklımdaki kişi anlamadı dediğiniz bir dönemdesiniz arkadaşlar. Ama siz de zaman zaman aklınızdaki kişiyle ilgili böyle mutlu olduğunuz dönemleri düşünüyorsunuz. Ama diyorsunuz ki bir tamamlanma yaşayamadık. Bir birlikteliği tam olarak sağlayamadık. Bu adam hep böyle ya da bu kadın hep böyle gitti geldi. Böyle bir enerjisi oldu. Aslında siz karşınızdaki kişiyle arkadaşlar yeniden böyle bir yola çıkmak, küçük böyle çekirdek bir aile kurmak istiyorsunuz bu kişiyle. Yeniden bir araya gelmek, birlikte bir şeylere, bir yeni bir yola çıkma isteği içerisindesiniz diyebilirim arkadaşlar. Bakalım. Devam edelim. Evet. Siz ama dışarıya karşı bakın çok ayakları yere sağlam basan, dışarıya karşı çok pozitif görünen böyle bir insan olabilirsiniz. Özellikle beni dinleyen böyle bir bayan tarafı hissediyorum. Yani kendi ayakları üzerine zaten bu kişi durabiliyor. Yani diyor ki karşı tarafta belki zaten o bensiz de hayatında mutlu, bensiz de ayakları yere basıyor. Belki siz aileden ya da kendi kariyerinizle de ilgili güzel bir hani durum içerisinde olabilirsiniz. Aileden nasıl dediğim güçlü bir insan olabilirsiniz. Ya da maddi konularınız belki karşı taraftan daha yüksek olabilir arkadaşlar. Yani bununla ilgili aslında siz nasıl diyeyim, sizi karşı taraftan çok böyle güzel enerjiler oluyor size. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili hani sizi nasıl diyeyim hayatının kadını olarak görüyor diyebilirim. Ama siz artık bu ilişkiyi geçmişte ne yaşandıysa yaşandı, yeniden sıfırdan bir başlama isteğindesiniz. Artık bazı şeyleri diyorsunuz ki tamam yaşadık, belki birbirimizi yanlış anladık ama bu artık yeniden başlayalım. Hani yeniden bir beraberliğe, tekrardan bir birleşme yaşansın. Artık küçük bir aile kuralım. Biz de artık önümüzde yolumuza bakalım dediğiniz bir dönemdesiniz arkadaşlar. Evet, canınız yanmış ama. Yani karşı taraf Da sizin canınızı yakmış. Belki siz de onun canını yakmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu artık bakın son durakmış. Bundan sonra yeni bir yön ya da yeni bir yol belirliyorsunuz artık kafanızla ilgili. Yeniden olumlu bir süreç başlıyor hayatınızla ilgili. Bana rezone olan, bu kartlara rezone olanlar, bu açılıma rezone olan arkadaşlar için diyorum. Ama lütfen kendi önünüze kendiniz blokaj koymayın. Yani sanıyorum bir fikirleriniz ve duygularınızla ilgili bir çatışma içerisindesiniz. Lütfen arkadaşlar, duygunuz varsa bunu bırakın. Bunu serbest bırakın. Yani ben anlıyorum ki bu ilişkinin en büyük problemi bakın arada bir güç savaşı var. Bir mücadele var. Çok büyük bir problem yok bakın. Ama bir güç savaşına dönmüş bazı şeyler. Ya senin dediğin olacak ya benim dediğim olacak gibi bir fikir ayrılığı görüyorum bu açılımla ilgili arkadaşlar. Bakalım. Ama sanıyorum yani karşı taraf size hala bir öfkesi var gibi. Sizin de ona karşı bir öfkeniz olabilir hali hazırda. Ama sizin ona karşı, onun da size karşı böyle içten içe bir öfkelendiği bir durum var arkadaşlar aranızda diyebilirim. Ama karşı taraf biraz kendini savunmaya almış. Kendi dediklerini size kabul ettirmek için biraz sizden geri çekilmiş olabilir. Biraz yani arafta kaldığı bir dönemde olabilir arkadaşlar. Ama bakın nasıl diyeyim? Siz onunla aslında tekrardan bir araya yeniden bir yola çıkma arifesindesiniz. Kendi yani nasıl diyeyim? Hani ailelerle ilgili artık gelecekle ilgili bir yuva kurma ya da bu ilişkinin bir adım ileriye gitmesini istiyorsunuz. Yani kişi size bakın engel koymuş olabilir, belki sosyal hesaplardan olabilir böyle bir konu. Ama bakın öfkesi geçerse eğer bu adım, bu kişi, karşınızdaki kişi tekrar size adım atacak diyebilirim. Ama sizin kafanızın içi çok karışmış. Yani ne yönü seçeceğinizi, nereye karar vereceğinizi biraz da bilemediğiniz bir dönemde olabilirsiniz arkadaşlar. Ama bakın karşı taraf size doğru bir adımla geliyor arkadaşlar ve bu ilişki Allah izin verirse de böyle ileriye doğru sürüklenecek bir ilişki diyebilirim. Eğer şu an ciddi değilse belki ciddiye bağlanacak ya da ciddiydi mesela bir söz, bir nişan, bir evlilik arifesindeyseniz arada bir problemler yaşanmış ama tekrardan düzene girecek bir konular görüyorum. Yani bu ilişki açılımında mesela çok problemli bir durum karşılaşmadım diyebilirim. Arada mesela nasıl diyeyim, bir kız kardeş gibi bir sorun, belki böyle bir şey olabilir ya da bir çocuk varsa arada bakın çocuklarla da ilgili belki karşı tarafın bir problemi olabilir. Çocuklar küçük olabilir, belki onunla da ilgili bir hayat mücadelesi veriyor olabilir karşı taraf, mesela belki bir boşanma arifesinde olabilir. Bununla ilgili biraz çocuklar varsa, yani bakın çocuk yoksa bir bu kız kardeş olabilir. Yani bu kişi bir kız kardeşten de etkileniyor olabilir. Ya da çocuklarla arada bir engel ya da bir zor bir durum, bir mücadeleli bir durum da görünüyor arkadaşlar. Bu konuları düzeltmesi gerekiyor karşınızdaki kişinin ilk önce diyebilirim. Ama size adım atmayı düşünüyor arkadaşlar. Yani bakın ata binmiş bu kişi geliyor aslında diyebilirim. Siz zaten bir boşluğa düşmüş, siz de onsuz bir boşluğa düşmüşsünüz. Aranızda bakın bir şehir mesafesi olabilir ya da bir ülke mesafesi olabilir. Aynı zamanda yeni bir beraber belki bir eve taşınma fikriniz varsa böyle bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar aranızda. Karşınızdaki kişiyi belki şöyle hani şu yani ilişki yaşıyorsunuzdur ama evlenince belki başka bir şehre taşınmanız gerekebilir bu ilişkiyle ilgili. Yani bu ilişki ciddiye binerse bir yol görüyorum, bilmiyorum. Belki kişinin kendi hayatıyla ilgili sizin aranızdaki mesafedir bu yol ya da sizin de bu ilişkiyi kabul etmeniz için gerçekten de bir hani gerçek fiziksel anlamda bir yola çıkmanız gerekiyor olabilir ya da onun size doğru gelmesi bir hani yoldan sonra olabilir. Ama sizin de kafanız çok, zihniniz bulanmış arkadaşlar. Biraz da böyle karşı tarafa güveneyim mi güvenmeyeyim mi dediğiniz bir ruh halindesiniz diyebilirim. Bazı konularda ama sanıyorum bir farkındalık yakalayacaksınız karşınızdaki kişiyle ilgili. Ha, ondan mı böyle yapmış gibi. Yani düşüneceğiniz böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok yakın zamanda diyebilirim. Ama içinizdeki bakın tutku, bu ateş karşılıklı olarak devam ediyor. Birbirinizi hala seviyor, özlüyorsunuz. Aslında tutku içinizde devam ediyor diyebilirim arkadaşlar. Ama içinizi kemiren bazı duygular var. Yani özellikle beni dinleyen tarafı. Hep böyle karşı taraftan böyle bir olumsuz bir haber gelecekmiş gibi, bir konu gelecekmiş gibi. Yani sanki bu ilişki etkilenecekmiş gibi böyle hep zaten düşünmüşsünüz, o da başınıza gelmiş gibi bir hissiyat görüyorum arkadaşlar. Ama bakın bu ilişki açılımında, bugünkü bu açılımda arkadaşlar kişi konularını hallederse size zaten adımı atmak üzere diyebilirim. Bakalım Rumi'den de arkadaşlar ben kart çekmek istiyorum. Bakalım sonuç olarak 3 tane de kart çekeceğim gelecekle ilgili. Bu kişi zaten şu an bu açılımda arkadaşlar bana rezone olan arkadaşlar eylemlerinde, yeni bir eylemlerinde size adım atacağı görünüyor. Ama içindeki şu öfkesini bastırması gerekiyor. Sizin de biraz sanıyorum nasıl diyeyim, ona güvenmeniz gerekiyor. Ya hep böyle güvensizlik yaşıyorsanız arkadaşlar karşı tarafa karşı bu güveni biraz ona vermeniz gerekiyor. Çünkü bununla ilgili aranızda bir problem var diyebilirim aynı zamanda. Bakalım 3 tane kart seçeceğim arkadaşlar. Sevgi ölüyü bile diriltir kartı çıkmış. İçsel bir muhakeme var önünüzde, bir yüzleşme olacak inşallah diyebilirim. Bakalım ondan sonra Dinarların süvarisi. Ey gönlüm sana olsun tüm, tüm güzel haberler. Bakın bu kişi ister muhakeme yapıyor arkadaşlar ve ondan sonra size bir haber gönderecek.
İnşallah da bu şekilde siz ondan bir haber alırsınız, beni dinleyen taraf. Lütfen ama aranızdaki bu duygusal çatışmayı, bu nasıl diyeyim, soğuk savaş aranızda bitirin arkadaşlar. Ve sonra kutlamalar sizi bekliyor. Kupaların üçlüsü. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu yeryüzüne güzelliğini akıttı diyor. Yani bu da kupaların üçlüsü aslında sevdiklerinizle beraber bir araya gelerek güzel vakitler geçireceğinizi gösterir. Bu kişiden bir adım görüyorum arkadaşlar. Umarım da kartlarla rezone olursunuz. Bu şekilde olur gelecek için. Karşı taraf size bir adım atacak ve bununla ilgili aslında hani tetikte beklediği bir dönemde diyebilirim. İnşallah da böyle olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Özel açılımlar için arkadaşlar yaklaşık telefonla bir saat süren açılım yapıyorum. Bununla ilgili bana WhatsApp hattımdan direkt ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.